Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda yani gerçekten şöyle bir şey oluyor. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Lan zaten yeni video yani. İnsanlar izliyorsa yeni videodur. Bir insan şimdi şöyle düşün. Her video <laughs> yeni video yeni video diyorum. Bir insan izliyorsa zaten neyse, ben niye böyle bir çıkmaza girdim? Yani ben niye böyle bir çıkmaza girdim? Bir videoda daha karşınızdayım yani kardeş. Abartmaya gerek yok. Şimdi bu videoda ne yapacağım sizlere? <laughs> Şu çıkmazdan bir çıkayım da. Bu videoda nasıl hızlı kredi kasabiliriz? Yani kredim neden bir anda mesela üç yüz oldu? Bir günde nasıl üç yüz yaptım? Sizlere onu göstermeye çalışacağım. Hızlı kredi kasmak demek aynı zamanda hesabı hızlı geliştirmek demektir. Çünkü kredi kasma aşamalarında hesabın ister istemez hızlıca ne olacaktır? Level atlayacaktır. Yani seviye atlayacaksındır. Yani bunun için de süreç gerekli. Bu oyun süreç odaklı bir oyun arkadaşlar. Ben bir hafta içerisinde bir anda jort diye böyle işte yüz bin global puan, iki yüz üç yüz bin global puan olun diyen yani yanılır. En aşağı bir ay gibi bir süreç lazım bunun için. Arkadaşlar şimdi bu krediyi hızlıca nasıl kasılır sizlere onu göstereyim. Öncelikle şimdi diyeceksiniz ki rozet aç, kredi al. Şimdi öyle bir durum yok. Şöyle, şöyle şuradan başlayayım. Nereden başlasam da öncelikle şuradan kredinin nereden geldiğini bir göstereyim. Birinci olarak kredi buradan gelir. Şuradan iki iki alırsınız. Bakın taktik budur. iki alırsın, iki alırsın. Size taktiği söylüyorum. Şöyle açarsınız, bir kere çıkmaz. Bir daha gelirsin, iki alırsın. Bir tane daha iki alırsın. Bu sefer yine otomatik açarsın. Bakın on beş çıktı. Şimdi diyelim ki ben devam ettirmek istiyorum. bir iki daha açtırayım. Bu sefer üçlü açıyorum. Bakalım ne çıkacak? Çıkmadı. Bu sefer ne yapıyoruz? Tekrar bu sefer beşli açıyorum. Evet, dört, beş. beşli açıyorum. on beş çıktı. Ha, şimdi üçlü açsam ne çıkar? Bazen tutukluk yapabilir. Yani ısrarla vermeyebilir kabam. Hemen bu, bu, bu aşamada ne yapın? Geri çıkın, geri girin. Mesela gir çık yapalım. Bir ihtimal vermeye de bilir bazen. Bazen verebiliyor kredi. Hemen geri girdik. Aşağı iniyorum tekrardan. Şimdi kredi kredi yok diyorsunuz bazen. Şimdi iki iki aldık. Bu arada rozetim kalmadı. Evet. ikiyi otomatik açtık, çıkmadı. Bazen olur bir açarsınız doksan çıkar. Ama sizden ricam on bin yirmi bin şeklinde almayın. Bakın on bin yirmi bin şeklinde almayın. Ve bu şekilde bunları almayın. Koleksiyoncunun parçası olmayan veyahut da taht kırıcı arena kristali almayın.
Çünkü düşük ihtimal denendi, onaylandı şekilde konuşuyorum. iki binlikten alın. Mesela ne yapın? bir saat arayla iki iki alarak açın. Mesela bir saat geçti, iki bin aldım. Bir tane daha iki bin az önce açtığım gibi ha. Açın, kredileri bu şekilde kapın. Hani süreç odaklı. Bir ay gibi bir süreç içerisinde yat veyahut da işte on gün, yirmi gün bu şekilde açılış yaptığınız takdirde krediniz hızlı şekilde artacaktır. Bir diğer yola gelelim. Şimdi birinci yolu anlattım. Ne yapıyoruz? Arenaya. E, Arena kristallerini açma taktiğini gösterdim. Kredimiz bu şekilde artıyor dedik. Şimdi bir diğer yolda arkadaşlar yapmanız gereken dört yıldızlarınızı yükseltmek. dört yıldızlar bu oyunun ana can damarlarından biridir. Niye diye soracak olursanız dört yıldızlarınızı yükselttiğiniz takdirde şöyle savaş bölümüne tıklayalım. Arenalar bölümüne gelelim. Arenalara geldiğinizde ödüller kısmına tıkladığımda gördüğünüz gibi bu şekilde bir aşama noktası ödülüne daha ulaşmış vaziyetteyim. Geliyoruz arkadaşlar, geliyoruz, geliyoruz. on üç. on üç daha yirmi altı. on üç daha otuz dokuz. on üç daha ne yapar? kırk iki. Pardon lan, ne kırk iki? elli iki. Matematiğimi seveyim. altmış beş, on üç daha. on üç daha ne yapar? yetmiş sekiz. Ne yapar? doksan bir. on üç daha. on üç daha ne yapar? yüz dört. on üç daha ne yapar? yüz on yedi. on üç daha yüz otuz. on dört daha yüz kırk dört. on dört daha <coughs> yüz elli sekiz. on dört daha yüz yetmiş iki. on dört daha yüz, yüz, ne yaptı lan? yüz yetmiş, yüz seksen iki, yüz seksen altı. Beynim niye durdu? yüz seksen altı, on dört daha yüz doksan, yüz, iki yüz pardon, iki yüz, on dört daha iki yüz on dört, iki yüz yirmi sekiz ve yirmi sekiz daha iki yüz elli altı, on dört daha iki yüz altmış altı, sen de iki yüz yetmiş. Bakın bu aşama noktası ödüllerine geldiğiniz takdirde zaten kafadan iki yüz yetmiş kredi geliyor. Bir de cabası şu ki, yani sıralama ödüllerinde bir şey yok da gerçi bunu sallayın gitsin. iki yüz yetmiş kredi buradan geldi. Ne yaptık öncelikle? dört yıldız arenasında, eee, oynuyoruz. Yani dört yıldızlarımızı öncelikle yükseltiyoruz. Amacımız bu. dört yıldızı yükselteceksin. Sonra bu arenaya gireceksin. Ha diyelim hesabın biraz gelişmiş vaziyette. Hesabında işte dört, beş, altı yıldızların site-, e, sayısı da arttı. O zaman ne yaparsın? Bu arenaya da girersin. Bu arenada puan kasmak daha hızlıdır. Ve bu arada, arenada da yaklaşık olarak bakın otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan, yüz beş, yüz yirmi ve burada da gördüğünüz gibi yüz otuz beş kredi veriyor.
dört yıldız arenasında iki yüz yetmiş, yüz otuz beş de buradan ne yapar? Kafadan dört yüz kredi geldi mi? üç gün içerisinde yani aş-, aşama noktası ödüllerinize geldiğiniz zaman kafadan zaten dört yüz krediyi kasmış oluyorsunuz. Şimdi dört yüz, dört yüz, dört yüz üç günde bir arena geldiğini varsayarsak bir ay içerisinde toplamda on kere geliyor. Yani iki üç kere de şey gelse, normal arena gelse, hani bu karakterin vermediği arenalar oluyor ya, onlar geliyor bazen de. Hadi üç kere dört kere de vermese, yani yedi kere bir ay içerisinde yedi kere oynamanız demek, yedi kere dört kafadan üç bin kredi geldi. Bakın yedi kere dört yirmi sekiz, iki yüz seksen kredi yapar. Kafadan üç bin krediyi sadece şu iki arena sayesinde alıyorsun. Anlatabildim mi? Hani krediyi nasıl kasarım diye düşünürseniz. Bu iki arena sayesinde üç bin kredi alıyorsun. Ayrıyeten rozetleriniz, gördüğünüz gibi şu rozetleriniz savaş rozeti birikiyor. Bunları da iki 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 şeklinde açtığınız takdirde emin olun bir ayı hani böyle aşırı ben arena kasmadan oynayacağım şekilde söylüyorum, rahat rahat kazanmaktan bahsediyorum. Krediyi rahat kazanmaktan. Hani böyle oturayım hurra oyna baba oyna, oyna baba oyna değil ha. Ben mesela oynuyorum bunu. Ne yapmışım? Çat oynuyorum buradan. Hemen ne yapıyorum? Kredileri topluyorum. Sonra arena, e, rozetlerim geliyor. Rozetleri de iki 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 açıyorum. Bu sayede ne oluyor? Oradan da belli bir kredi miktarı geliyor. Yani bir ayı, e, yedi bin veyahut da altı bin krediyle kapatma olasılığınız çok yüksek. Yüksek. Ha bir de şöyle bir durum var. E, hikaye maceralarına geliyorsun. Tamam mı? Buradaki yollarda arkadaşlar sizlere kredi veriyor. Şu ödüllerin haricinde kredi veriyor. Sahne yolları değil de mesela yedinci sahnenin bazı yollarında kredi veriyor. İşte her bir yola doksan kredi, kırk beş kırk beş şeklinde. Ve toplamda mesela diyelim ki aşırı derecede krediye ihtiyacın var. Buralardan kredileri sağlayabilirsin. Bakın her yolda doksan krediden ne yapar? altı kere dokuz elli dört. Yani beş yüz kırk kredi yaptı mı? beş yüz kırk da buradan geldi yani. Biz sadece bir bölümden. Yani beş yüz, beş yüz, beş yüz zaten bu bölümleri bitirdiğin zaman da ekstra iki bin, üç bin kredi sana veriyor. Ha bunlar geçici çözümler. Asıl kalıcı çözümler dediğim gibi arkadaşlar dört yıldız arenasına yükleneceksin. dört yıldızlarını yükselteceksin kardeşim. dört yıldızlarını yükselttiğin takdirde bakın ben dört yıldızları yükseltiyorum. Yalan yok, şu anda hepsi mesela bir on, bir on şeklinde yavaş yavaş yükseltmeye başladım. Gördüğünüz gibi. Hatta durun ya, bir tanesini yükselteyim yanınızda. Sonra demeyin ki hani, ee, şey yapmıyorsun diye, yükseltmiyorsun falan gibisinden. Kimi yükseltelim mesela, kim olabilir? Burada Hulk'u yükseltelim diyelim. Ya da işte bakalım, evet tam, <coughs> tam da vaktinde.
Hulk'u diyelim yükseltelim. Yükselttik. Bu arada e, krediyle yükseltme de gelmiş durumda. Gördüğünüz gibi şöyle ne yapıyoruz? Hemen tekrardan bilimleri alıyorum. Hulk'u beş elli yaptık mı kardeşim? Yaptık. Bakın kırk dokuz. Bir tane de şimdi krediyle şey yapsak, seviyesini yükseltsek, iki, iki tane kredi gidiyormuş bak. iki kredi gidiyormuş. Şu iki krediyi de harca onayladık. Gördüğünüz gibi Hulk şu an beş elli seviyelerine geldi. Toz da basabilirim. Dediğim gibi krediyi bu şekilde kazanıyoruz. Kredi kazanmanın en kolay yolu budur arkadaşlar. Krediyle e, ne yaparsın? Krediyle krediyle ne kadar kredi dedim? Kristal alırsın. E, kristalleri açtığın zaman mesela üç altı şövalye üç yüz kredi diyor tabii ki bunlar. Bunları alırsın. dört yıldız yakalarsın veyahut da yedi yıldız yakalarsın. Artık o da senin bahtına. Kredi kazanmanın en kolay yollarını size anlattım. Eksik bir şey varsa arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin. Şunu şurayı da oynarsan kredi kazanırsın diye. Çünkü bu videoyu izleyen arkadaşlara bir yol, bir gösterge olur. Kredi en kolay nasıl kasılır sizlere onu söylemiş oldum. Hızlı gelişim rehberinde. Görüşmek üzere, hoşçakalın arkadaşlar.